G C M Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde dolar endeksinin dünden itibaren yukarı yönlü hareketlerini tepkisel anlamda devam ettirdiğini görebiliyoruz. Özellikle dün akşam saatlerinde istihdam taleplerinden güç alan endeks, A B D borsaları açılışı sonrasında mevcut yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmişti. Bugün de baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin doksan üç otuz seviyelerinden destek alarak doksan üç seksen ikilere kadar devam ettirdiğini görebiliyoruz. Burada kritik bölge doksan üç yetmiş yedi, yani şu anda bulunduğumuz bölge ve bundan sonraki süreçte tepki alımlarına devam edecek mi etmeyecek mi sorusunun cevabını aradığımız bir bölge. Bu yüzden de özellikle şu anda bulunduğu nokta dolar endeksi için önemli. Özellikle günün kalanında, özellikle A B D seansı açılışı öncesindeki mevcut yukarı yönlü hareketler devam edip etmeyeceği konusundaki soruların cevaplarını bulmamıza katkı sağlayacağı gibi saat on yedide Amerika'dan gelecek olan veri sonrasında da mevcut hareketler daha da netleşecektir. Buna dikkat etmekte fayda var. Özellikle on altı otuz A B D seans açılışı sonrasındaki hareketler ve Amerika'dan gelecek olan saat beşteki veri ile birlikte dolar endeksinde daha sert hareketler görebiliriz. Tabii ki dolar endeksindeki hareketler euro doların da direkt etkili olmasına neden olmaktadır. Bu yüzden de dolar endeksinde eğer günün kalanında yukarı yönlü bir hareketler gerçekleşecekse o zaman euro dolar paritesine de aşağı yönlü bir baskı görebiliriz. Bu yüzden de dolar endeksinin hareketleri yakinen takip edilmelidir. Baktığımız üzere doksan üç yetmiş yedi evet önemli bir bariyer konumunda ama bir yandan da doksan üç doksan seviyesi de önemli. Çünkü özellikle üst taraftaki spike'lara da bakacak olursak bu bölgenin de dikkatli olunması gerektiği yöndeki düşünceler de ön plana geçmektedir. Bu yüzden de doksan üç yetmiş yedi doksan üç doksan bölgesinin kritik bir bölge olduğunu, özellikle endekste tepki alımları devam edecekse bu bölgenin üzerine çıkması gerektiğini, aksi takdirde tekrar endeks tarafında satıcılı seyirin hakimiyet kazanabileceğini vurgulayabiliriz. Bu yüzden de özellikle günün kalanında bu bölge dikkatli takip edilmeli. E, dolar endeksinde değer kazanımlar olursa euro dolarda da geri çekilmeler, yani tepki satışları olacaktır tabii ki. Bu da çok normal ve, e, doğal olarak karşılanmakta. bir on dört elli seviyelerinden başlayan aşağı yönlü bir baskının gün içerisinde bir on üç kırk beşlere kadar geri çekildiğini gördük. Analizlerimizde ısrarla bir on üç otuz beş bir on iki doksan bölgesinin önemli olduğunu, paritenin bu bölge üzerinde kalmayı sürdürürse yukarı yönlü hareketlerine tekrar devam etmek isteyeceğini, tepki satışlarının devam edebilmesi için dolar endeksinde pozitif bir sürecin etkili olması gerektiğini vurgulamıştık. Bunu dün de paylaşmıştık. Bugün de sizlerle paylaşıyoruz. Özellikle Euro dolar paritesine düşüşler devam edecekse dolar endeksinin kritik bölge üzerine çıkması gerektiğini lütfen unutmayalım. Özellikle bu husus bizim için önem arz etmektedir. Günün kalanında da bu bölge önemli bir bölgedir diyebiliriz. Sterlin dolar paritesine baktığımızda bir elli sekiz yirmi bir elli yedi yirmi beş aralığında bir bant hareketi gerçekleştirmekteydi hatırlarsınız. Sabah analizimizde buna değinmiştik. Özellikle doların bugün içerisinde güçlenmesi sterlin dolar kıyaslamasında doların bir adım öne geçmesine neden oldu. Baktığımız üzere kritik bir elli yedi yirmi beş desteğine yaklaştık. Hatta bu bölgeyi test ettik. Şu anda da bu bölgeye çok yakınız. Özellikle paritenin şu anda bir karar aşamasında olduğunu ifade edebiliriz. Hani burada bir elli yedi yirmi beş bölgesini ifade etmemizin nedeni son destek noktalarındaki spike'lardır. Ancak özellikle bir alt bölgesindeki destek noktalara da baktığımızda yaklaşık burada bir elli yedi sıfır sekiz civarlarından geçmektedir. Yani dolar endeksinde nasıl iki tane kritik seviye var ve burası kritik bölge dediysek sterlin dolar paritesinde de bir elli yedi yirmi beş, bir elli yedi sıfır sekiz bölgesinin kritik olduğunu vurgulayabiliriz. Özellikle satıcılı seyirde yer almak isteyenlerin bu bölgenin altında hareketlere ihtiyacı olduğu unutulmamalıdır diyebiliriz. Bu yüzden de kritik bölgeye dikkat etmek gerekiyor. Dolar yen paritesine baktığımızda dolar endeksinde yaşanan değerlenme dolar yen paritesinin de gün içerisinde Bollinger Bandı'nın alt bölgesini test etmeden yukarı yönlü çıkışlar kaydetmesine neden oldu. yüz on sekiz altmış iki idi mevcut Bollinger Bandı'nın alt destek noktası ama bu bölge test edilmedi. Test edilmeden de geri dönüş kaydedildi. yüz on dokuz, düzeltiyorum, yüz on sekiz seksen sekiz bölgesinden destek alarak yukarı yönlü çıkış kaydedildi ki bu yukarı yönlü hareketlerin devamı anlamında önemli bir sinyal olarak değerlendirildi. Bugünkü hareketlerle Bollinger Bandı'nın kontrol noktası ya da orta noktasının üzerinde hareketler gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Bu da yukarı yönlü hareketlerde kanalın üst bölgesi olarak tabir ettiğimiz yüz yirmi otuz beşin test edilme ihtimallerini kuvvetlendirmektedir diyebiliriz. Tabii ki bu düşüncemizin devamı için dolar endeksinin de kritik bölge üzerinde hareketlerine ihtiyacı var. Aksi takdirde tekrar bir geri çekilme görebiliriz. Genel çerçevede dolar yen paritesindeki beklentimiz yüz on dokuz sıfır beş seviyesi üzerinde yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi şeklindedir diyebiliriz. yüz on dokuz sıfır beş öncesinde görebileceğimiz, yani destek olarak kullanabileceğimiz ilk seviye ise Bollinger Bandı'nın orta noktası olarak kaydettiğimiz yüz on dokuz elli üç olarak kaydedilmiştir diyebiliriz. Yurt içine geldiğimizde dolar Türk lirasında bu hafta özellikle çok önemli geri çekilmeler gördük. Dolar endeksinde değer kayıpları, Türk lirasının değerlenme isteği, Borsa İstanbul'daki pozitif istekten dolayı Kurda önemli satışlar görüldü. Bugün dolar endeksinde değerlenme oldu ama kur yukarı yönlü çıkış kaydetmedi. Burada Türk lirasının da ne kadar istekli olduğunu da görebiliyoruz. Bu yüzden de kurda aşağı yönlü bir baskı var ve yüz günlük üstel hareketli ortalamaya doğru bir geri çekilme ihtimali de bu şekilde kuvvetlenmiş olmaktadır. Genel çerçevede dolar Türk lirası ile ilgili beklentilerimize bakacak olursak iki nokta altmış bir elli beş dünkü önemli destek noktası bugün direnç konumunda. Bu yüzden de özellikle iki altmış bir elli beş direnci altında satıcılı seyrin devamına ilişkin düşünceler ön plandadır. iki altmış bir elli beş öncesindeki ilk destek noktası ise iki altmış seviyesidir diyebiliriz. Ham petrole gelecek olursak elli dokuz doksan elli dokuz on bölgesi arasında sıkışan bir seyir söz konusu. Biraz daha sakin bir seyir devam etmektedir. Özellikle son hareketlere baktığımızda. İncelediğimizde yükselen bir trend var ve bu trendin kontrol noktası elli dokuz onlardan geçmektedir. Bu yüzden de aceleci bir tavır içerisinde olmamak gerekiyor. Burada elli dokuz on destek noktası üzerinde hala daha yükselişle ilgili beklentilerimizin ön planda olduğunu ifade edebiliriz. Son olarak da kıymetli madenlere değinecek olursak altın fiyatlarının bin iki yüz yirmi beş nokta, e, düzeltiyorum, bin iki yüz yirmi yedi nokta on bölgesine kadar yükseldiğini ancak tekrar satış baskısına maruz kaldığını görebiliyoruz. Burada özellikle bin iki yüz yirmi beş seviyesinin ve orta vadeli satıcıların ne kadar önemli olduğunu net bir şekilde görmüş olduk. Sabah analizimizde bin iki yüz on iki destek noktasının önemli olduğunu vurgulamıştık. Gün içerisinde baktığımızda bin iki yüz on nokta seksen beşlere kadar geri çekildi ama düşüşler devamını getiremedi. bin iki yüz on iki seviyesini bin iki yüz on bir nokta yetmiş olarak revize ediyoruz ve bu destek noktası önemini korumaktadır. Ve bu destek noktasının altında hareketler göremiyorsak o halde yukarı yönlü hareketler yeniden etkili olabilir diyebiliriz. Özellikle satıcılı seyrin devamı için bin iki yüz on bir nokta yetmişin altında kalıcı hareketlere ihtiyaç vardır. Özellikle kırılmalardan ziyade bu bölgenin altında harekete ihtiyaç olduğunu unutmamak gerekiyor. Özellikle saatlik kapanışlarda kalıcı hareketler kontrolü için önemlidir diyebiliriz ve bin iki yüz on bir nokta yetmiş desteği önemli bir destektir günün kalanında. Son olarak da gümüşe değinecek olursak on altı yetmiş beş destek noktasını geçtikten sonra yukarı yönlü hareketlerini on yedi elli sekizlere kadar taşıdı ve buradan tekrar bir tepki hareketine şahit olduk. Özellikle yukarı yönlü hareketlerde devamını getirebilecek beklentiler hakim. on altı yetmiş beş destek noktası önemli ve bu destek noktası üzerinde yukarı yönlü hareketlerin devamına ilişkin düşüncelerin ön planda olduğunu ifade edebiliriz.
on altı yetmiş beş seviyesi öncesindeki ilk destek noktamız ise on yedi sıfır bir civarlarıdır diyebiliriz. Genel çerçevede dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili teknik beklentileriniz bunlardan ibarettir. İşlemlerinizde stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.